Samsun bulunduğu coğrafya ve zengin tarihçesi nedeniyle birçok önemli noktaya ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan ilki Cumhuriyet'in ilk adımı olarak kabul edilen Onur Anıtı'dır. Onur Anıtı, Samsun'un İlkadım ilçesindeki Atatürk Parkı'nda yer alan ve şehrin simgesi haline gelen anıttır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı noktaya dikilen anıt, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı sayılan bu anı simgelemektedir. Samsun'da Mustafa Kemal Atatürk'e ithafen bir anıt dikilmesi fikri, dönemin Samsun valisi Kazım Paşa tarafından ortaya atılmıştır. 19 Mayıs 1927 tarihinde ise Kazım Paşa'nın katıldığı temel atma töreniyle de anıtın inşa süreci resmen başlamıştır. Heykel, o dönemin ünlü Avusturyalı heykeltıraşı Krippel tarafından yapılmıştır. Krippel, heykeldeki vücut ölçüleri ve surat kompozisyonunda daha önceki çalışmaları için Atatürk'ün Ankara'daki ikametine giderek aldığı ölçüleri esas almış, heykelin çalışmalarını da Türkiye'de gerçekleştirmiştir. Heykelin açılışı 15 Ocak 1932 tarihinde saat 14'te yapılmıştır. Yoğun iş temposu nedeniyle Atatürk bu törene katılamamış ve Samsun halkına şu telgrafı göndermiştir. Muhterem Samsun halkının şahsıma karşı besledikleri asil duyguların kıymetli bir tezahürünü bildiren telgrafınızdan pek mütehassıs oldum. Teşekkür, muhabbet ve selamlarımın halka arzını rica ederim. Bandırma vapuru Mustafa Kemal Atatürk'ü 9. Ordu müfettişi olarak kurmaylarıyla birlikte İstanbul'dan Samsun'a getiren gemidir. Kurtuluş Savaşı'nın en özel simgelerinden biridir. Gemi 1878 yılında İskoçya'nın Glasgow kentinde McPaisley, Houston and Cardett tersanesinde 21 sıra numarasıyla 279 gross tonluk yolcu ve yük vapuru olarak inşa edilmiştir. 1894 yılında o zamanki deniz yolları işletmesi anlamına gelen İdare-i Mahsusa'ya nakledilmiş ve Türk bayrağı çekilerek adı Panderma olarak değiştirilmiştir. Marmara Denizi kıyılarında Tekirdağ, Mürefte, Şarköy, Karabiga, Erdek arasında yük ve yolcu seferleri yapmıştır.
19 Mayıs 1919 tarihinde Atatürk ve silah arkadaşlarını Samsun'a getirdikten sonra yine posta hizmetlerine devam etmiştir. 1924 yılında Türkiye Seyr-i Sefain İdaresi tarafından hizmet dışı bırakılmıştır. 1999 yılında Samsun'da vapurun birebir replikasının inşa edilmesi projesi başlatılmış, 2001 yılında inşası tamamlanan vapur 18 Mayıs 2003 tarihinde müze olarak hizmete açılmıştır. Bandırma Vapuru ve Milli Mücadele Parkı Açık Hava Müzesi Samsun'un Canik ilçesinde bulunmaktadır. Tütün İskelesi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için adım attığı Samsun'da bulunan bir iskeledir. Bugün İlkadım ilçesindeki Yabancılar Çarşısı'nın hemen önünde halka açık bir şekilde balmumu heykellerle süslenerek sergilenmektedir. Gazi Müzesi İlkadım Samsun'da Mecidiye Caddesi'nde bulunan bir müzedir. Atatürk'ün Samsun'a ilk gelişinde kaldığı Mantika Palas ya da Mıntıka Palas olarak bilinen otelin restore edilmesiyle 1940 yılında ziyarete açılmıştır. 509 metrekarelik alana sahip iki katlı olan tarihi yapının dış duvarları yığma tuğla, içi ise Bağdadi'dir. Her yıl yaklaşık 100 bin kişi tarafından ziyaret edilmektedir. Samsun Kent Müzesi Samsun'un İlkadım ilçesinde bulunan bir müzedir. 12 Şubat 2013 tarihinde ziyaretçilere açılan müzede Samsun'un sosyal, tarihi, kültürel, coğrafi ve ekonomik yapısına ilişkin bilgiler ve materyaller sergilenmektedir. Müze ilk 70 gün içerisinde 20 bin ziyaretçi çekmiş ve önemli bir rakama ulaşmıştır. Ayrıca Tarihi Kentler Birliği'nin jüri özel ödülüne layık görülmüştür. Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi, Samsun'da kurulu, Samsun ve çevresinde ele geçen Kalkolitik, İlk Tunç, Hitit, Helenistik, Roma ve Osmanlı dönemlerine ait eserlerin sergilendiği bir müzedir. Şehir merkezinde Samsun Valiliği yakınında bulunmaktadır. İnşaat çalışmalarına 1976 yılında başlanan müze binası 19 Mayıs 1981 tarihinde hizmete girmiştir. Müze, arkeolojik ve etnografik eserlerin sergilendiği iki bölüme ayrılır. Arkeolojik bölümde Kalkolitik dönemden Roma dönemine uzanan eserler sergilenirken, etnografik bölümde ise etnografik nitelik taşıyan bindallılar, peşkirler, para ve saat keseleri, el yazması Kur'anlar, süs eşyaları, silahlar, mutfak eşyaları, halı ve kilimler sergilenmektedir. Müze bahçesinde klasik, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine ait eserler bulunmaktadır.
Amisos Tepesi, Samsun şehir merkezine 4 kilometre uzaklıktadır. Milattan önce 3. yüzyıla tarihlenen ve 28 Kasım 1995 tarihinde keşfedilen sit alanıdır. Tümülüslerdeki mezar odaları korumaya alınmadan önce defineciler tarafından keşfedilmiş ve soyulmuştur. Bu nedenle mezar yapılarının bazı kısımları hasarlı durumdadır. 2004-2005 yıllarında yapılan kazılarda Tümülüs'ün Helenistik döneme ait olduğu saptanmış ve Pontus Krallığı'nın üst düzey yönetici ailelerinden birine ait olduğu düşünülen bir mezar yapısı olduğu tespit edilmiştir. Mezar odalarında yapılan kurtarma kazılarında Amisos Hazinesi adı verilen bir takım gömüler de bulunmuştur ve bu buluntular günümüzde Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'nde sergilenmektedir. 2008 yılında tamamlanan çalışmalar sonrasında turizme hizmet edecek şekilde yeniden düzenlenen tümülüslere Amisos Tepesi adı verilmiş ve mezar odaları ziyaretçilere açılmıştır. Amazon Adası Amisos Tepesi'nin yamacında oluşturulan ve ismini Temiskira'da yaşadıkları düşünülen Amazonlardan alan yapay ada. Adada Amazon heykeli, Amazon kanalı, Sunni kayak pisti, balık restoranları ve piknik sahaları yer almaktadır. İlerleyen dönemlerde su parkı, fitness center ve spor tesislerinin de inşa edilmesi planlanmaktadır. Amazon Adası, Samsun'un Batı Park bölgesinde turistlerin çoğunlukla uğradığı bir yer olarak biliniyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan bu ada, Karadeniz kıyısının muhteşem manzarasını sunar ve Samsun'a gelen turistler buraya mutlaka uğrar. Samsun ilinin Atakum ilçesinde bulunan Atakum sahili 10 kilometrelik bir sahil yoluna sahiptir. 10 adet mavi bayraklı plaja ev sahipliği yapmaktadır. Plajlarda sık aralıklarla soyunma kabinleri ve tuvaletler yapılmıştır. Sahil boyunca yiyecek ve içecek hizmetleri veren işletmeler bulunmaktadır. Yürüyüş ve bisiklet yolu, alışveriş merkezi ve eğlence mekanları mevcuttur. En gözde piknik yeri olan Çakırlar Korusu, Atakum Belediyesi tarafından 2011 yılında başlanan ve 2012 yılında tamamlanan çalışmaları sayesinde güzel bir görünüme kavuşmuştur. Özellikle yaz aylarında piknik alanı olarak tercih edilen Çakırlar Korusu, yapılan çevre düzenlemesiyle 4 mevsim boyunca ilgi çeken bir turistik yer haline gelmiştir. Atakum Belediyesi'nin yaptığı çalışmalarla birlikte Çakırlar Ormanı'nın derinliklerine doğru ilerleyen ahşap yürüyüş yolu inşa edilmiştir. 1,5 metre yüksekliğindeki bu yürüyüş yolu ormanın derinliklerine doğru gitmektedir. Yürüyüş yolu üzerinde 2 adet restoran, kuş kafesi ve tuvaletler bulunmaktadır.
Çakırların açık alanındaysa piknik yerleri bulunuyor. Araç trafiğine kapalı olan bu alanda tuvaletler, çocuk parkı, basketbol sahası, futbol sahası, konser alanı, piknik masaları yer alıyor. Çakırlar Korusu, piknik, doğa yürüyüşü, fotoğraf çekmek ve spor aktiviteleri için Samsun'da tercih edilen yerler arasında bulunuyor. Nebiyan Dağı, Samsun'un 19 Mayıs ilçesinde yer alan bir dağdır. Ormanları, yaylası ve suyu nedeniyle ilçenin ziyaret noktalarından biri olup Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca turizm merkezi olarak belirlenmiştir. 1224 metre yüksekliğindeki dağ aynı zamanda dağcılık, yamaç paraşütü gibi spor dalları için tercih noktalarındandır. Kızılırmak Deltası diğer adıyla Bafra Ovası. Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerde taşıdığı alüvyonlarla oluşturduğu delta ovası ve sulak alanlar kompleksidir. Samsun ilinde 19 Mayıs, Bafra ve Alaçam ilçeleri sınırlarındadır. 56 bin hektarlık alanıyla Türkiye'nin en büyük deltalarından biridir. Kızılırmak Deltası Samsun'a 30 kilometre mesafede bir doğa cennetidir. Delta'da bulunan su basar ormanları ilkbaharda tabanı tamamen suyla kaplanan yaprak döken ormanlardır. Kızılırmak Deltası UNESCO Dünya Mirası geçici listesine girmiştir. Bir kuş cenneti olan bölge Kızılırmak Deltası'nın Karadeniz sahilinde doğal özelliklerini koruyabilmiş en büyük sulak alandır. Deniz, ırmak, göl, kumul, sazlık, bataklık, orman ve tarım alanları gibi hayat ortamlarını sağlıklı bir ekosistem içinde bir arada bulundurması, Bafra Kuş Cenneti'ne biyolojik bakımdan zenginlik ve çeşitlilik sağlamıştır. Türkiye'de bulunan 420 kuş türünden 340'ı bu bölgede görülmüştür ve bu türlerin 140 adedi bu alanda üremelerini gerçekleştirmektedir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi, Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yer alan ve yerleşim geçmişi eski taş çağına dek uzanan arkeolojik sit alanıdır. 1941'de ilk kez İsmail Kılıç Kökten başkanlığındaki bir heyet tarafından araştırılmaya başlanan vadide çok sayıda tarih öncesi mağara, sığınak ve düz yerleşim yeri keşfedilmiştir. Geçmişi eski taş çağına dek uzanan buluntular arasında taş yontma yöntemiyle elde edilen ok ve mızrak uçlarıyla baltalar, kesici ve kazıyıcı aletler de yer almaktadır.
Eski taş çağı aletlerinin yanı sıra Tunç çağına ait çömlek, küpe, bilezik ve iğne benzeri gereçler de bulunmuştur. Bu buluntuların biçim ve teknikleri Orta Anadolu seviyesinde olmakla birlikte kemikten elde edilmiş aletler Orta Anadolu ve Batı Anadolu'da bulunan benzerlerinden ileri bir seviyededir. 1977 yılında sit alanı ilan edilen Tekkeköy mağaralarında son yıllarda turizm ekonomisine kazandırılması amacıyla çalışmalar yapılmış ve 2013 yaz turizm sezonunda ziyaretçilere açılmıştır. Kabaceviz Şelaleleri Samsun'un Çarşamba ilçesinde bulunmaktadır. Samsun il merkezinden yaklaşık 32 kilometre mesafede yer almaktadır. Kabaceviz Şelalelerinden akan su yaklaşık 65 metre yükseklikten dökülmektedir. Ziyaretçilerine doğa yürüyüşü, dağcılık, foto safari gibi etkinlikler sunmaktadır. Tarihi Çarşamba Köprüsü, Yeşilırmak Köprüsü olarak da bilinir. Köprü Çarşamba'nın ortasından geçmektedir. İnşa edilmeden önce insanlar karşıdan karşıya geçmek için kayık kullanıyorlardı. Mevsim geçişlerinde su seviyesinin yükselip alçalması insanlara zorluk ve kolaylıklar sağlıyordu. Fakat can ve mal kayıpları da oluyordu. Bu durumu çözmek amacıyla tahta bir köprü inşa ediliyor. Tahta köprü dayanıklı olmadığı için ikinci bir köprü yapılması gerekiyor. Bunu da Mustafa Kemal Atatürk'ün onayıyla gerçekleştiriyorlar. Türk mühendisleri ve işçilerinin çalışmalarıyla inşa edilen Çarşamba Köprüsü, Türkiye'nin en uzun köprüsü oluyor. O zamanın teknolojisiyle yapılan köprü, takdir kazanan bir eser olarak görülüyor. Bu sayede Çarşamba halkı da rahat bir nefes alıyor. Köprü sayesinde iki yaka bir araya geliyor. Önceden ulaşım araçları için kullanılırken günümüzde köprüden sadece yaya geçişleri mümkün hale geliyor. Göyceli Camii ya da Gökçeli Camii, Samsun'un Çarşamba ilçesindeki Göyceli Mezarlığı içerisinde yer alan camidir. 1206 yılında Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde inşa edilen yapı tamamen ahşap malzemeden yığma tekniğiyle inşa edilmiştir. Kapladığı 392 metrekarelik alanda Türkiye'deki en büyük yığma ahşap camilerden biri olarak bugüne kadar gelmiştir. Şahinkaya Kanyonu Samsun'un Vezirköprü ilçesinde yer almaktadır. Altınkaya Barajı'nın en derin noktasını oluşturan ve Ulubey Kanyonu'nun ardından Türkiye'nin ikinci büyük kanyonu olan Şahinkaya Kanyonu yaklaşık 1500 metre uzunluğunda 324 metre yüksekliğinde olup 2012 yılında Ulusal Turizm Bölgesi ilan edilmiş ve 2015'te de Tabiat Parkı yapılmıştır. Samsun'un turizm noktalarından biri olan ve Samsun'un 3 gemisiyle gezinti yapılabilen kanyon, aynı zamanda Türkiye'nin ilk ekstrem sporlar festivali olan Falcon Fest'e ev sahipliği yapmaktadır.
Vezir Suyu Tabiat Parkı ya da Vezir Suyu Rekreasyon Alanı Samsun'un Vezirköprü ilçesinde bulunan tabiat parkıdır. Şahinkaya Kanyonu ile birleşiktir. 288 hektar büyüklüğündeki Vezir Suyu Rekreasyon Alanı 2007 yılında mesire alanı statüsüne alınmıştır. Akdağ, Samsun'un Ladik ilçesinde bulunmaktadır. 2062 metrelik yüksekliğiyle Samsun'un en yüksek noktasında olan Akdağ, Samsun'un kış turizm merkezi durumundadır. 1675 metrelik kayak pisti ve 1300 metrelik telesiyeje sahip Akdağ Kış Sporları ve Kayak Merkezi'nin bulunduğu dağ yapısından yamaç paraşütü, dağcılık ve yayla turizmi alanlarında yararlanılmaktadır.